Arkadaşlar acılarım 23.
Biz toplam 24 tane falan yedik.
Bak gözlerim doldu.
Benim de.
Ben acının kralıyım. Asla.
Kraliçesi.
Ay, kralı da söylüyorum. Kraliçesi doğru.
Diyorum. Dilim. Bak gözlerim morarmaya başladı.
Benim de.
Bundan sonra boğaz sıkıntısı olsa bile bir yere gitmeyeceğiz. Ama Asel gidebilir.
Boğazım.
Oldu. Tekrar oldu.
Ali bir çıkar ya da çıkma zaten. Sadece üstünü çıkaracağım, değiştireceğim.
Hasan sen havuzda da üstünü çıkarıp yapmıyor mu? Atletsiz duruyor.
Abim de bir burada duruyor.